Her gece iç ülkeme dokunan ellerindir. Pınar pınar çağlayıp susuzluğumu örten, ruhumda şiir diye okunan ellerindir. Hayalin sükûn etse yanar tenha, yanar ten. Ravzandan gayrısını bana men eder emir. Neye sarılsam taştır, kime dokunsam demir. Ellerimi ellerden sakınan ellerindir. Ruhumun gergefinde dokunan ellerindir. Gül kokan gülüşünle yüzümde gördüğünü, varla yok arasında gidip gelirken vakit. Ne hacet anlatmaya masalın sürdüğünü, buraklaşsın gözlerim, ömrüm arkasından git. Kah gözlerin kah yağmur sıra sıra yağsınlar, şairler asumandan hasretini sağsınlar. Kim bilirdi kozayı böceğin ördüğünü, gözüyle görmeseydi gönlümün gördüğünü. Ruhuma koşuyorken şairler adım adım, yalancı sevdalardan sığındım aguşuna. Her yudumda içtiğim ellerine susanım. Bir damla gönder ne olur öksüz gönül kuşuma. Hasretinle sen olup ben dolmuşum sevgili. Sensiz gelen sevdaya ben dolmuşum sevgili. Daha gözüm görmeden arşa çıkmış muradım. İlk kez senin adınla anıldı diye adım. Adın geçen şehirde kıyam edip durulsun. Okunduğun noktaya uçuşsun kelimeler. Son bir şiir alnının ortasından vurulsun. Aczinden ar eyleyip ağlasın nedimeler. Arzı endam eylesin ellerin masal gibi, gözlerin ilham olsun şaire mesel gibi. Hasretin bağdaş kurup yüreğime kurulsun. Ne aşk beraat etsin, ne de gönlüm durulsun. Belaya talip olup sonra adını andım. Ellerim uzanırken semanın ötesine. Bela ki galu bela, bense yalnız o andım. Mısralar hicret etti limanın ötesine. Bir iltifat, bir ikram seni bize düşürdü. Sen arza arz etmesen cümle alem üşürdü. İma değil bu yangın, İman ettim ve yandım. Adın adıma önder. İlk şiirim, ilk andım.